Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlangıç seviyesinde yeni bir okuma parçası çalışması yapacağız. Parçamızın adı The Origins of the Moon. Öncelikli olarak parçamızı bir defa açıklaması olarak okuyalım. For thousands of years, people have looked up at the sky, the night sky, and watched the moon. They wondered what the moon was made of. They also wanted to know who, how big it was and how far away it was. One of the most interesting questions was, where did the moon come from? No one knew for sure. Scientists developed many different theories, but they couldn't prove any of these. Then, between nineteen sixty-nine and nineteen seventy-two, the United States sent astronauts to the moon. They studied the moon and returned to the Earth with rock samples. Scientists have studied these pieces of rock, the moon's movements, and information about the moon and the Earth. They can finally answer some questions about the origin of the moon, which was impossible before the trips to the moon. Today, most scientists believe that the moon was formed from the Earth. They think that a large object, perhaps as big as Mars, hit the Earth early in its history. When the object hit the Earth, huge pieces of the Earth broke off because of its great impact. These pieces went into orbit around the Earth. After a short time, the pieces came together and formed the moon. The impact theory explains many facts about the Earth and the moon. For example, the moon is very dry because the impact created so much heat that it dried up all the water. The Earth has iron in, the, in its center. Perhaps the moon has very little iron in its center. This is because the moon formed from lighter materials that make up the outer part of the Earth. No one can prove something that happened billions of years ago. In the future, new information will either support this theory or show that it is wrong. For now, scientists accept the impact theory because it explains what we know today about the Earth and the Moon. Evet arkadaşlar, bu bölümde açıklaması olarak sonlandırdık. Şimdi parçamızı detaylı olarak kelime, gramer ve anlam açısından analiz edelim ve daha iyi anlamaya çalışalım.
Şimdi parçamızı arkadaşlar kelime, gramer ve anlam açısından detaylı olarak analiz etmeye çalışalım. The Origins of the Moon, yani ayın e, kökeni. For thousands of years, people have looked up at the night sky and watched the moon. Binlerce yıl boyunca insanlar gökyüzüne baktı geceleyin ve ayı izledi. They wondered what the moon was made of. Onlar ayın neyden yapıldığını merak ettiler. They also wanted to know how big it was and how far away it was. Onlar e, onun ne kadar büyük olduğunu ve ne kadar uzaklıkta olduğunu bilmek istediler. One of the most interesting questions was, where did the moon come from? En ilginç sorulardan birisi de ay nereden gelmekteydi, nereliydi? Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi parçayı okurken e, bazen böyle e, soru cümlelerini de normal cümle haline getiriyoruz. Mesela they also wanted to know how big it was. Onun ne kadar büyük olduğu. How, how big was it demiyor. How big was it demek o ne kadar büyük demektir. Bunun düz cümle hali how big it was. Onun ne kadar büyük olduğu anlamına geliyor. Ve onun ne kadar büyük olduğunu bilmek istiyorlardı gibi burada da gramer bölümümüzü böyle atlatmış oluyoruz arkadaşlar. No one knew for sure. Elbette kimse emin değildi. Scientists developed many different theories. Bilim adamları birçok farklı teoriler ürettiler. But they couldn't prove any of these. Fakat hiçbirini onlar, yani bilim adamları onun hiçbirini ne yapamadılar diyor, e, ispat edemediler diyor. Then between nineteen sixty-nine and nineteen seventy-two, the United States sent astronauts to the moon. Sonradan bin dokuz yüz altmış dokuz ile bin dokuz yüz yetmiş iki yılların arasında Amerika Birleşik Devletleri e, Ay'a astronot gönderdiler. They studied the moon and returned to the Earth with rock samples. Onlar e, Ay üzerinde çalışmalar yaptılar ve e, dünyaya döndüler. Neyle? Kaya örnekleriyle birlikte. Scientists have studied these moons or these pieces of rock, the moon's movements and information about the moon and the earth. Yani bilim adamları bu kaya parçacıklarının üzerine çalıştılar. Ay, ayın hareketlerine çalıştılar. Aynı zamanda e, ay ve dünya hakkında e, bilgi edindiler, bilgilere çalıştılar. They can finally answer some questions about the origin of the moon, which was impossible before the trips to the moon. Onlar sonunda bazı sorulara cevap verebildiler. Ne hakkındaki sorulara? E, ayın orijini hakkında, ayın e, geçmişi hakkında, ayın kökeni hakkındaki bazı sorulara cevap verebildiler. Ki bu sorular e, aya yolculuk yapmadan önce e, mümkün değildi diyor. Today, most scientists believe that the moon was formed from the earth. Bugün çoğu bilim adamları şuna inanmaktadır ki ay e, dünyadan oluşturulmuştur diyor. They think that a large object, perhaps as big as Mars, hit the Earth early in its history. Onlar e, büyük bir cismin, belki de Mars kadar büyük bir cismin dünyaya vurduğunu e, ilk yani ilk tarih çağlarında dünyaya vurduğunu düşündüler diyor. When the object hit the Earth, huge pieces of the Earth broke off because of its great impact. E, büyük nesne dünyaya vurunca büyük parçalar, dünyadan büyük parçalar parçalandı, koptu ve e, ne ile birlikte, neyin nedeniyle, büyük etkinin etkisiyle, yani büyük çarpma etkisinin nedeniyle e, dünyadan koptu diyor. These pieces went into orbit around the Earth. Bu parçalar e, dünya etrafında yörüngeye girdiler diyor. After a short time, the pieces came together and formed the moon. E, kısa bir süre sonra e, parçalar bir araya geldi ve ayı oluşturdular. This impact theory explains many facts about the Earth and the moon. Bu çarpma etkisi teorisi e, şunu açıklamaktadır ki birçok gerçeği açıklamaktadır dünya hakkında ve ay hakkında. For example, the moon is very dry because the impact created so much heat that it dried up all, of, all the water. Çünkü e, örneğin dünya şey ay çok kurudur diyor. Çünkü çarpma etkisi e, o kadar sıcaklık üretti ki o e, bütün suyu kuruttu diyor. Burada so much e, so much that ifadesini görüyoruz arkadaşlar. So that kalıbını görüyoruz. O kadar sıcaktı ki, so much heat that, o kadar sıcaklık vardı ki e, sonra cümleyi söylüyor. It dried up all the water. Yani bu kalıbı gramer derslerimizde anlatıyoruz arkadaşlar. Burada bir kere daha tekrar etmiş olduk. The earth has iron in its center. Dünyanın e, merkezinde e, demir vardır. However, the moon has very little iron in its center. Bu fakat e, ay e, merkezinde çok az demire sahiptir diyor.
This is because the moon formed from lighter materials that make up the outer part of the earth. Çünkü bunun nedeni şudur diyor. Ay e, daha hafif materyallerden oluşmuştur diyor. Ki e, dünyanın şey, çevresindeki bölümü e, oluşturmaktadır diyor. No one can prove something that happened billions of years ago. Kimse e, milyarlarca yıl önce ne olduğunu e, olan şeyi ispatlayamaz diyor. In the future, new information will either support this theory or show that it's wrong. Gelecekte yeni bilgiler ne yapacakmış arkadaşlar? Ee, ya teoriyi destekleyecek ya da onun yanlış olduğunu söyleyecek diyor. For now, e, scientists accept the impact theory. E, şimdilik bilim adamları bu e, çarpma teorisini kabul etmektedir diyor. Because it, it explains what we know today about the Earth and the Moon. Çünkü bugün dünya ve ay hakkında bildiklerimizi e, açıklamaktadır diyor. Evet arkadaşlar, burada e, açıklama olarak da parçamızı detaylı anlatmış olduk. Burada parçayı daha iyi anlama imkanına sahip oldunuz. Şimdi bunu daha iyi pekiştirebilmek maksadıyla e, parçamızı e, açıklamasız okuduğunuz zaman daha iyi anladığınızı göreceksiniz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Parçamızı detaylı olarak analiz ettikten sonra şimdi tekrar parçamızı ne kadar anladığımızı pekiştirmek için bir defa daha açıklamasız olarak okuyalım. The origins of the moon. For thousands of years, people have looked up at the night sky and watched the moon. They wondered what the moon was made of. They also wanted to know how big it was and how far away it was. One of the most interesting questions was, where did the moon come from? No one knew for sure. Scientists developed many different theories, but they couldn't prove any of these. Then, between nineteen sixty-nine and nineteen seventy-two, the United States sent astronauts to the moon. They studied the moon and returned to the Earth with rock samples. Scientists have studied these, these pieces of rock, the moon's movements, and information about moon and the Earth. They can finally answer some questions about the origin of the moon, which was impossible before the trips to the moon. Today, most scientists believe that the moon was formed from the Earth. They think that a large object, perhaps as big as Mars, hit the Earth early in its history. When the object hit the Earth, huge pieces of the Earth broke off because of this great impact. These pieces went into orbit around the Earth. After a short time, the pieces came together and formed the moon.
This impact theory explains many facts about the Earth and Moon. For example, the moon is very dry because the impact created so much heat that it dried up all the water. The Earth has iron in its center. However, the moon has very little iron in its center. This is because the moon formed from lighter materials that make up the outer part of the Earth. No one can prove something that happened billions of years ago. In the future, new information will either support this theory or show that it's wrong. For now, scientists accept the impact theory because it explains what we know today about the Earth and the Moon. Evet arkadaşlar, burada parçamızı da okumayı sonlandırdık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar parçayı üç defa e, okuyarak arkadaşlar iyice pekiştirmeye çalıştık. İlk okumalarda emin olabilirsiniz, çok az anladığınızı göreceksiniz. En son okumada bunun biraz daha net olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Hala eksikleriniz olduğunu düşünüyorsanız tekrar ederseniz daha faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü tekrarlı anlamaya başladığınız bir şeyi çalışmak, anlamadığınız bir şeyi defalarca okumaktan daha faydalıdır arkadaşlar. O nedenle anladığınız, kendisi, kendinize uygun seviyedeki hikayeleri daha fazla okumak daha faydalıdır. Şimdi buradaki arkadaşlar e, bölümü çalışmayı bitirdikten sonra da aklınızda kaldığı kadarını kendi kendinize bir özet şeklinde İngilizce olarak sesli bir şekilde anlatırsanız arkadaşlar okuma, anlama ve dinleme becerinize fazlasıyla katkı olacağını düşünüyorum. Bununla birlikte kendinizi zorlayarak konuşmanızın da gelişeceğini düşünüyorum. Konuşmayı zorlarken de kelimelerin ardı ardına arkası, arkası, arka arkaya e, e, dilinize gelmesi arkadaşlar, bu da anlama becerinizi katkı, katkı sağlayacağını düşünüyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.